Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, Halloween güncellemesine bakacağız. Brookhaven'da çok güzel bir güncelleme gelmiş. Ben çok beğendim. Bakalım hep, hep birlikte. Yalnız çok yağmur yağıyor. Ay. Burada ilk önce neyler var? Arabalar var. Şöyle şunu kaldırsam mı ki? Yok. Heh. Göstereyim, şunu kaldıralım. Heh. Burada böyle arabalar var. Bunların videosu ayrıca gelebilir. Burada hep Happy Halloween yazıyor. Ama Türklerin bayramı değil bu. Ama kıyafetimi ben çok seviyorum. Ha, neyse. Ay, kafam ıslanıyor. Kafam ıslanıyor. Ay biri bal kabağı. Bal kabağı. Çok tatlı. Arkadaşlar U F O geldi. Ben geçen bakayım dedim, bir yerde U F O gördüm. Sonra aa diye bağırdım. Adım da çok yağmur yağıyor. Neyse. Size gelen şeyleri gösteriyorum. İlk önce bir araba alalım. Şunu alalım. Şöyle gidelim. Hızlıca. Hızlı gidelim. Gidelim. Çok yavaş gidiyorum. Aa, ne oluyor? Geri gittim. Hani ay. Şuna inersem daha rahat yapacağım. Hani çamaşırhane vardı ya müzenin falan yanında. İşte oraya bir güncelleme geldi. Eskiden galiba şu vardı ama üstüne tıklayamıyorduk. Şimdi tıklayıp tıklayıp alabiliyoruz. Hatta koyabiliyoruz böyle bir yerlere. Hemen yıkayalım size de. Böyle. Bunlar açılıyor muydu? Açılmıyormuş galiba. Galiba süs de yapıyorlar. Ben hiç buraya gelmediğim için. Ama daha bitmedi. Ben burada bunları yıkarken arkadaşlar siz de kanalıma abone olup videoma like atar mısınız? Evet, yaşasın. Aa, aha, oturdum buraya. Teşekkürler. Hemen gidelim. Yağmur durmuş mu? Hayır. E, evlerden yeni bir ev geldi. Şöyle bir yere gidelim. Şuraya geldim. Evet, çok iyi bir ev gelmiş. Aslında şu evin çok benzeri gelmiş. Böyle alta gidiyoruz. En alttaki bu. Biliyorsunuz güncellemelerde bazen en alta böyle geliyor. Galiba hepsi öyleydi.
Kilitlendi evimiz. Bu aslında şöyle göstereyim. Dıştan bakarken gösterdiğim gibi bu eve benziyor dediğim gibi. Ama içine gidince birazcık bozulmuş gibi mi geliyor? Tamam, burası benziyor ama böyle döndüğümde mutfağın yerleri birazcık değişik olmuş ve ardından böyle e, depo gibi yere gidiş var. O zaman başlayalım tek tek ayrıntıları göstermeye. Aa, ben bunların ne olduğunu hala anlamış değilim. Bakalım bassak ne oluyor? Bastım. Bu ne? Aa, çocuk teması. A R P yaparken falan kullanabiliriz böyle. R P dediğim yani İngilizcesini mi söylesem? Neyse. Ee, şöyle R P dediğim. Şey, bir de bunun süresi çok azmış. Öyle. Ee, R P dediğim böyle aileli oyunlar falan. Hatta biz R P çektik. Evet, burada mutfak. Mutfak var. Burada bir tane elma var. Her, her evlerde oluyor bu elma ile muz detayı. Galiba e, eş anlamlı kelime mi anlamış hala değilim. Galiba Brookhaven onu eş anlamlı kelime diye görüyor ama çok şükür e, yağmur kesti ya. Çok ıslandım. Burada televizyonumuz var. Wow. Şimdi geçelim. Burada göstermiştim. Burada tuvalet var. Zaten tüm evlerde olur tuvalet. Olmayan ev varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Çok merak ettim. Alttan devam edelim. Arkadaşlar şimdi bu yeri dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Çünkü e, altı çekince orada bir kocaman bir gizli bir yer var evin. Hemen gidiyoruz. Böyle buradan döndükten sonra dümdüz ilerleyip burada bir şömine, e, şömine gibi bir şey var ya galiba şömine. Evet, şömine. Nenin üstüne böyle gittik, zıpladık ve birazcık yürüdükten sonra ve kocaman bir yer çıkıyor ortaya da. Şu ışıklar ne? Göremiyorum. Anlamadım. Ben şuradan geri çıkalım. Hemen ay.
Ay oynamaya oynamayalı unutmuşum. Nereden çıkılıyor? Hah, buldum. Neyse devam edelim. Burada e, misafir odası olarak ben kullanırım burayı. Böyle güzel bir odamız var. Şöyle çıkalım. Şurada bir tane daha tuvaletimiz varmış. Bu evde iki tane tuvalet varmış. Yok daha var ya. üç dört tane falan var. Bakın burada e, böyle yatak var. Ya daha ebeveyn, ebeveyn diyorum. Çocuk odası vardır bence yani. Çünkü diyelim ki D P yapacağız az. E, öyle gidersek olmaz yani. Bir de çocuk böyle küçücükse hiç olmaz. Bir saniye. Şöyle yapsam ne olacak? Bir şey olmadı. Ay şu an ay. Merdivenden çıkınca kocaman güzel mi güzel e, evin en güzel yerini ben burayı çok beğendim. Yani şura var ya. Bura. Burada yatak var. Çok güzel bu yatak. Ben ben. Ben de arkadaşlar her şeyi beğeniyorum değil mi? Galiba en sevdiğim evlerden biri bu olabilir. Yok. Yok ya. Daha ev var benim sevdiklerim. Böyle öyle e, manzarası da güzel. Burada böyle oturup kitap okuyabiliriz. Bur- burada tup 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 kasamız var. Burada giysilerimiz var da birazcık böyle güzel bir yere koysalarmış, süslü falan, böyle bir yerlerden geçip üstüne atlayıp falan, böyle üstüne atladıktan sonra kasa patlat. Aa, sıkıştım sıkıştım. Ha. Durun bir şey merak ettim. Şöyle yapsam şöyle yapsam. Çünkü ha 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 ha. Ne oldu? Arkadaşlar burada yeni bir tuvalet. Galiba bu evde bir milyon kişinin tuvaleti gelecek. Burada da aynısı tuvalet. En sevdiğim yer bura olabilir. Burada kitap okuruz. Oo, dinleniriz. Uykum geldi. De, de olur. Yalnız arkadaşlar daha güncellemeler bitmedi. Ee, hani propslar var ya, on, onda da var. Bir de yemeklerin en altına gitmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu sadece Cadılar Bayramı'ndan sonra galiba gidecek. Bakın sesi iyice açayım. Şöyle, ay hepsi kapalıymış. Hazır mısınız? Ay.
Trick or treat.
Duydunuz mu? Biri Chocolate Chips mi diyor? Bir şey diyor ama anlamadım ben. Bakın hemen şunu açtık. Hemen tekrar.
Trick or treat.
Aa, çok sesi az geliyor. Evet, az geliyor.
Trick or treat.
Ay, <laughs> çok tatlı.
Trick or treat.
Böyle erkek biri söylüyor galiba. Merhabalar. İster şeker mi şaka mı? İsteyen var mı? I am joking. I am joking. <laughs> Evet, o zaman başlayalım. Nereye gidelim? Şura boşmuş. Ama galiba artık dolu. En alta gidiyoruz. Biliyorsunuz geçen güncellemelerde müzik güncellemesi gelmişti. Ama şimdi ebeveyn güncellemesi geldi. Böyle şeyler koyabiliyoruz. Bundan böyle bir tane gelmiş. Bundan da gelmiş. Bundan da gelmiş. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Bunlarla dolduralım. Ay. Şeylerle dolduralım mı? Hayır. Dolduramayabiliriz ama. Ay. Ne oldu ya buraya? E böyle iki tane bebeğiniz varsa böyle iki tane kişi sığamaz böyle şeye, akşam oluyor. Ee, bunu sığamaz. Böyle iki tane yaparsınız ve böyle güzel olur da ben buraya sığamadım arkadaşlar. Burada yine avatar editörü açılmamış da bunun avatar değil mi ya? Avatar editörü müydü? Galiba öyle bir şey. Bizim başka ne güncellememiz gelmişti? Hatırlamaya çalışıyorum. Evet, artık bazı evlerin veya tüm evlerin, hatta şuraya bir North Estate'i bir ev almış. Onu da göstereyim. Burada da ev var. Benimkine de geldi. Belki dikkatli izleyenler görmüştür. Burada ne yazıyor? Anlamadım. <laughs> Burada böyle bal kabakları koymuşlar. Buraya bir tane daha bal kabakları koymuşlar. Evet, North Estate'teki kilerde çok yok. Nerede ya? Hangisiydi o? North Estate. He. Ha.
Evimizi silebiliyor muyuz? Arkadaşlar biz de oraya giderken kanalıma abone olur musunuz? Teşekkürler. Aa bakın e, arabalardan birinin güzel, çok tatlı bir arabası olmuş. Aa, plaka ne güzel yaz, yazıyor. Ama galiba markette biri var ama yok. Markette biri var ama yok. Markette biri var ama yok. <laughs> Arkadaşlar bakın U F O. Biz de size U F O'yu gösterelim mi? U F O. Şuna inelim. U F O, U F O, U F O. Aa, o neydi ya? Ay. Bir saniye ineceğim. Bir şey gördüm. Bir saniye. O neydi? Aa. Oraya atlayacağım. Arkadaşlar siz burayı biliyor musunuz? Bu kod ne? Ha ben ilk defa görüyorum. Siz de mi ilk defa görüyorsunuz? Ben bilmiyordum. Bakın zaten burada eskiden helikopter yazıyordu. Şimdi U F O yazıyor. Bastık. Ama U F O'nun içinde nereden bineceğini zor buluyorum ben. Yani şimdi şu evimizi bir silelim. Şuraya atlayalım. Çok ilk başta birazcık yavaş mı sürüyor? Bana öyle geliyor. Çok hızlı sürüyor yalnız bu arkadaşlar. Tamam. Gidiyor bu. Bay bay. İyi sürüşler. <laughs> Yer altına girdi ya. Çok. Mavi. Şey, aslında en altı alabilirdim ama neyse. Hani son güncellemeyle gelen bir evimiz var ya bizim. Bu. Çok kötü bir şey oldu. Oyunda şuraya öyle öyle başlayan bir şey getirmişler. Ben beğenmiyorum ya onu. Silin lütfen, silin. <laughs> Bakın gördünüz mü? Ö. Çok sevmiyorum ben onu. Videomuzu yine sileceğiz. Sildim. Ya aklıma bir şey geliyor ya. Cadılar Bayramı ile alakalı güzel bir ev yap yapmamışlar buraya. Böyle güzel bir ev gelirmiş veya North East'e gibi bir şeyler bir yerlere, değil mi?
Ya <laughs> yanında biri varmış gibi. Değil mi? Birine soru sorarmış gibi. Nokta. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ay ne oldu?